Dünyanın en köklü stablecoin'i olan Tether bugün dünyadaki birçok bankadan daha güçlü bir bilançoya sahip. 155 milyar dolarlık USDT arzına karşılık tam tamına 176 milyar dolarlık grup öz sermayesi bulunduruyor. Yani 1 dolarlık stablecoin'e karşılık 1.05 dolar değerinde rezerv tutuyorlar. Bankalar ise genelde sadece %10 tutar. Geri kalanı riskli krediye çevirir. Tether'in rezervlerinin büyük kısmı ABD hazine bonoları ve fiziksel altın gibi güvenli varlıklardan oluşuyor. Hatta öyle ki geçen yıl Tether ABD'nin 5. en büyük hazine bonosu alıcısı olmuş. Bu Tether'i sadece bir kripto şirketi değil, küresel bir finansal güç merkezi haline getiriyor. Üstelik bu gücü regülasyondan kaçmak için değil, şeffaflıkla güven inşa etmek için kullanıyorlar. Fractional Reserve sisteminin dışında tam rezervli bir dijital dolar sunuyorlar. Tether bir stablecoin'den fazlası artık. Modern finansın yeni dayanak noktası olabilirler.